Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Size bir müjde vereceğim. Eğer bu müjdeyi öğrenmek istiyorsanız hemen like atıp abone olun, bekliyorum. Like atıp abone olduysanız söylüyorum. Ben az önce yine video çekiyordum. Şuradaki ücretsiz çarkı açtım video çekerken. Sonra bir anda sonuncusunda 250 tane Stumble jetonu çıktı. Şimdi ben onda yanlışlıkla videoyu kapattım. Şimdi de bir sürü bundan açacağım diye düşünüyorum ama ilk önce bir markete bakayım neler var. Ona göre hareket edeceğim. Ama daha da bir şey yok herhalde. Neyse, şu anda acayip mutluyum. Eğer hazırsanız bir sürü ne kadar yetiyorsa alacağım. Bende kaç tane var? 261. Ömer kapıyı kapat. Enver kapıyı kapatır mısın? Evet, tam 7 tane açıyoruz. Arkadaşlar teker teker mi açacağım yoksa hepsini birden mi? Hadi teker teker açayım. İlk önce kardeşim Enver açıyor. Bunu ben açtım. Diğerini Enver açar. Hadi. Tamam, bundan iyi gelse de kötü gelse de sorun yok. Ne de olsa illa iyi bir şey gelecek diye düşünüyorum. Bunu Enver açıyor. Şu an inanamıyorum yani. Ömer kapıyı kapat, sinirlendirme beni. Şimdi bunu ben açıyorum. Hadi. Tamam Ömer gel hadi. Bunu sen aç. Aç. Kapıyı kapat. Ve uzaklaş. Senin şansına. Ah be. Şimdi ben açıyorum. Ya güzel bir şey çıkmayacak mı? Hadi. Yes be.
Bu sen.
Tamam. Efsanevi. Bu oldu.
Yeah.
Bunu Enver açıyor. Enver açtı.
Enver'in şansına da bu çıktı.
Ben de.
Şimdi Ömer açıyor yine.
Hangisini açıyor? Ha.
Bir bakalım.
Tamam.
Ve daha kaldı mı? Kalmadı. Arkadaşlar şu anda inanamıyorum. Yani bir sürü açtık, biraz kötü şeyler çıktı ama yine de en azından bir efsanevi çıktı. Hala şoklar içerisindeyim. Enver bir şey söylemek istiyor. Söylesin.
Özel bir şey çıkacak zannettim ama hiç beklediğim gibi çıkmadı.
Ben de özel bir karakter çıkar sanıyordum ama çıkmadı. Bu da şansımıza olsun. En azından efsanevi çıktı. Şu anda kaç dakikamız oldu? 4 dakika. Acaba bir oyuna girsek mi? Yeni çıkan efsanevi bir karakterimizde. Gerçi yeteceğini de çok sanmıyorum ya. Açsam mı? Açmasam mı? Gerçi girsem mi girmesem mi? Arkadaşlar girmeyeceğim. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.